Arkadaşlar kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Tema testi 1 test 6 10. sınıf matematik soru bankası sayfamızda kaçmış? 127, 128, 129. Peki soru 1'den başlayalım tema testi. Yukarıda verilen sonuçlardan kaç tanesi iki kategorik değişkenli veri toplamayı gerektiren bir araştırma sorusu ölçütlerini sağlayan bir sorudur? İki kategorik değişken veri toplamada ne vardı? Bakın sayısal veri olmazdı. Bunlar sadece sıralamayı etkilerdi. Yani yine kullanabiliyorduk sıklık tablosu hazırlamak için. Ama matematiksel hesaplamalar yoktu. Yani mezuniyet not ortalaması olmaz. Ondan sonra günlük su miktarlarına ilişkili olmaz. Yani günlük hayattan iki tane farklı yani nitel özellik taşıyacak oldu mu? Aksesuar kullanımı, sosyal, cinsiyet, evet bu olabilir. İnsanların kitap okuma tercihiyle eğitim düzeyi, bakın eğitim ve işte sosyal alışkanlıklarla ilgili bu da olur, sıkıntı yok. Yeşil renkli bileklik ve kişilerin başarılı olup olmaması. Bakın burada tek bir değişken var. Yani yeşil bileklik, bileklikler hani renklere göre demiş olsaydı belki olabilirdi. Ama burada başarı durumu yani sadece şundan dolayı olmaz diyebiliriz. Başarı durumunda başarılı, başarısız. Ama bundan dolayı şimdi bakın ne demiştik? Sayısal hesaplama olmayacak, matematiksel hesaplama olmayacak ama sayıları kullanabiliriz. O ayrı bir şey. Burada da sadece şundan dolayı eledik. Yeşil renkli bileklik demiş. Yani sadece bir tane değişkenimiz var. Bunlar da kendi arasında iki kategori tablo yapamıyoruz. Bakın tek bir satır var burada. Bundan dolayı oldu mu? Yani cevabımız B iki tane olacaktır diyebilirim. Geçelim 2'ye. Şimdi birinci veri, ikinci veri. Peki şu cümlede okuyalım. Tamam. Yanlışlık olanlar mı? Evet, yanlışlık olanlar. Birincil veri neydi? Bakın direkt sahadayız. Tamam mı? Araştırma yapıyoruz, anket yapıyoruz, gözlem yapıyoruz. Daha çok vakit harcıyoruz, daha çok para harcıyoruz. Zaman alıyor. Ya bunlar hepsi birinci. İkinci kaynaktan aldıklarımız biraz daha kolay, biraz daha ucuz, biraz daha hızlı zaman ama biraz daha kullanıma yani bizi yanıltmaya yönelik bilgiler de olabilir. Bunlara bir bakalım. Veriler araştırmacı tarafından doğrudan toplanır, doğru. Başkaları tarafından daha önce toplanmıştır. Bu doğru. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. Birinci veride anket, gözlem, deney yapıyoruz. Bakın bu birde olmalıydı. Tamam mı? Kitap, rapor, istatistik, dijital kaynaklardan faydalanma. Evet, burası yanlış olmuş. Oldu. Genellikle zaman alıcı ve maliyetlidir. Bunu söylemiştik. Diğeri tam tersi. Bu doğru. Günceldir. Çünkü bizzat değil mi? O zamana göre araştırma yapıyorsun. Hemen anında bugün bu saatte. Diğeri evet bunda bir sıkıntı göremiyorum. Şimdi kaynağa bağlı olarak güvenilirlik ve doğruluğu istenilen düzeyde olmayabilir. Hayır. Şimdi birinci veri direkt sahadan aldığımız için, araştırmasını biz yaptığımız için ve tabii belli şartlara uyarsak güvenilirliği daha yüksek olacak. Yani bu burada olmalıydı. Bu da burada olmalıydı. Dolayısıyla bu yanlış. Kaç tanesi yanlış? 1, 2 tanesi yanlış oldu. Doğru cevabımız B'dir diyebilirim. Geçelim 3. soruya.
Evet, yukarıda bilgi verildi. Gazete bilgisi. Yukarıda verilen haber görselinden yola çıkarak Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesindeki anaokullarında öğrenim gören öğrencinin cinsiyete göre izleme tercihi çizgi film veya dizi arasında bir ilişki var mı? Tamam, bu araştırma sorusuna ilgili olarak şunu yaptık. Şimdi belirli sayıda anaokullarından rastgele öğrenciler, bakın rastgeleliğin sağlanması bu. Seçilip sanki paragraf çözüyoruz değil mi? Örneklem oluşturulmuş, tamam. Onu da evet dedik. Kız erkek izlenme tercihi olarak belirlenip tamam. Daha sonra veli, işte buna takıldık oldu ama veli izni formu doldurmadan anket yardımıyla veli toplama bu şekilde yapılıyor. Değişkenler zaten belirlendi değil mi yukarıda? Kız erkek artı çizgi film dizi, bunda sıkıntı yok. İşte bundan dolayı veli izin formu doldurmadan, yani nesnel ve dürüst davranılmamış. Bu bizi yanıltmaya yönelik bir harekettir. Doğru cevabımız A olacaktır. Tamam. Geçtik dördüncü soruya. Şimdi yukarıda bilgimiz var. Ne sorulmuş bakalım. Dijital veri kullanılırken göz önünde bulunması gereken önemli noktalardan hangisi ihmal edilmiştir? Böyle bilgiye bakalım şimdi. Bir öğrenci Türkiye'de son 100 yılda bölgelere göre depremde etkilenme durumunu araştırmak için ikinci veri, değil mi, başka kaynaktan kullanıyoruz. Toplama yöntemini kullanarak Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün izniyle, bakın burada şimdi kaynağımız güvenilirliği var yani. Burada da izin aldığına göre veri lisansı erişim haklarına da buna uyulmuş. Sıkıntı yok. Tamam. Son 100 yılın bölgelere göre hava durum raporlarını edinmiş. Bu raporları elektronik ortamda farklı kaynaklardan karşılaştırıp uyumluluğu kontrol ettikten sonra verileri analiz aşamasında getirmek için bilgisayarlara kaydetmiş. Farklı kaynaklarda karşılaştırmış mı? Tamam, bakın bu da söylenmiş değil mi? Bu da hallettik. Verinin güncelliği şimdi o anki duruma göre zaten planlandığı için bunda sıkıntı yok. Ha bakın daha sonra ne yapmamış? Almış bunu kaydetmiş, kapsamını ve uygunluğunu kontrol etmemiş. Tamam. Doğru cevabımız C'dir. Geçiyorum bunu. 5'e geçelim. Şimdi yukarıda belli bir kümeli sütun grafiğimiz var. Tabii ki burada neyimiz var? Memnun, memnun değil, orta. Tamam. Diğer tarafta kadın erkek var. Şimdi bu hangisinin grafiği olabilir? Değil mi? Grafiği olabilir. Peki bir tarafta cinsiyet olduğuna göre değil mi? Erkek ve kız cinsiyet olmalı. Bunlara göre bakalım. Şimdi cinsiyet olabilir. Olabilir cinsiyet. Yaşayan çocukların durumları ve ED olabilir mi? Bakalım bunlara. Şimdi ilk çağdaki insanların cinsiyete göre barınaklardan memnun olma düzeyi arasındaki ilişki var mıdır? Bakın bu ifade ilk çağlardan bahsediliyor. Bunları ölçmemiz mümkün değil. Yani bunu siliyorum. Güncel değil yani.
Ülkedeki gençlerin cinsiyete göre sağlık durumundan memnun olma durumu. Evet, bu olabilir. Niye? Bakın bir tarafta kadın erkek var. Bir taraftan memnun olup olmama durumları var. Dolayısıyla olabilir diyorum buna. Yani doğru cevabımız C'dir. En iyi olmuyor hocam. İnsanlar da cinsiyete göre kanlarında bulunan, şimdi ne alakası var değil mi? Oksijen durumu bunu ölçemeyiz, bilemeyiz. Miktar değişimi memnunum veya memnun değilim diyemez değil mi haliyle? Bunu geçelim. Şimdi geldik 6'ya. Kafe sahibi müşterilerine oturma alanını, iç mekan, dış mekan ve oturma süresi. Yani az, orta, çok. Böyle 20 tane müşteride bir araştırma yapmış. Şöyle görecek şekilde planlayalım. Bakın şurada da ben bunu bir yazmak istiyorum öncelikle. Şöyle kategorilere yani tablo yapalım, oldu mu? Bir tarafta iç mekan olsun. Şöyle bir tarafta dış mekan olsun. Şurası az, burası orta, burası da az, orta ne demiştik? Çok muydu? Değil mi? Çok olsun şurası. Tamam. İç mekanda ben tamamını görüyorum. Şimdi iç mekanda az kaç tane var? Buna bakalım. İç mekan tabii hepsini tek tek saymayacağım, oldu mu? İç mekanda az olan 1. Hemen bakıyorum. İç mekan az 2, 3, 4. Evet. İç mekanda az 4 taneymiş. Ortaya bakalım hadi. Orta 1. İç mekan orta 2. Bakalım orta 3. İç mekan orta 4. Burası ne oldu? Toplam zaten 10 tane iç mekan, 10 tane dış mekan. Yani o zaman burası 10 ise geriye kaldı 2 tane. Şurada toplamda yazalım hadi. Toplam 20 kişi ise tabii ki buraya da 10 kaldı. Şimdi dış mekan az var mı? Dış mekan az yok. 0. O zaman gelelim ortaya. Dış orta. Şimdi dış orta, dış orta 1, dış orta 2, dış orta, dış orta 3, dış orta 4. 4 tane burada. Geriye kalan da bir zahmet ne olsun? 6 olsun. Şimdi böyle grafikte ben bunu sütun grafiğinden nasıl yapıyorum? Şimdi iki tane sütunumuz olacak değil mi? İç mekan, dış mekan. Önce neye bakıyoruz hocam biz? Hemen bakın şunu sütunmuş gibi, bu yatay ya. Siz bunu dikeymiş gibi düşünün. Hatta şurada yapıyorum bunu. Şurada da diğeri olsun. Oldu mu? İç mekan, dış mekan. Şu iç, şu da dış olsun. Tabii bunlar sayılar aynı ya. 10'a 10. Hemen şu az, orta, çoklara bakalım. Azdan kaç tane varmış? 4. Şurası %40 olacak. Diğeri %40 değil mi? Tamam 10 ya. 10'la çarpıyorum. 80 oldu. Geriye de ne kaldı? Şurası da %100. Peki buna göre bakalım. Tamam mı? 40, 80, 100 şeklinde. Hemen A'dan başlıyorum. Tabii ki iç mekana bakıyorum. 40, 80, 100, 40. Burası olmadı. Geçiyorum C'ye. 40, 60 denmiş. Bu da olmadı. 40, 60 olmadı. 40, 80, 100. Tamam. Şimdi bu ikisi olabiliyor yani. A ve E'ye bakalım. Oldu mu?
Geçelim diğerine. Şimdi orta, diğeri 0 olacak tabii ki değil mi? Az yok. 10 sa burası 40, burası 60. Yani o zaman buraya kadar olacakmış. Bu nedir? Orta. Orta sarıymış. Çok da tamamı da o zaman şuraya kadar, tamam. %40'dan %100'e kadar olacak. Şimdi A'ya bakıyorum. Sağlıyor mu? Evet sağlıyor. E'ye bakalım. Şimdi ne alakası var değil mi? 80'den 100'e kadar demiş. Doğru cevabımız o zaman A olacaktır. Tamam. Evet, geçtik 7. sorumuza. Şimdi yaş gruplarına göre fiziksel aktivite seviyelerindeki değişim burada tabloda verilmiş. Tamam, bu tabloyu şimdi yorumlayalım, oldu mu? Bunlardan hangisinin yapılması doğru olmaz? Peki A'dan başlayalım. 15-24 şurada. Hiç olanlar mavi, düşük olanlar sarı, yeterli olanlar da neymiş? Gri. Şimdi yaş grubu 55 artı. En sağ tarafa bakalım. Fiziksel aktivite oranları birbirine yakındır. 50, 59, 33, 30, 17, 11. Yani evet yakın seyrediyor. Çok anlamlı bir fark yoktur. Bunda diyeceğimiz bir şey yok. 25-34 yani şu ikinci grafiğe bakalım. Fiziksel aktivite seviyesi düşük olan kişi sayısı grubun düşük olanlara bir sarı demiştik. %35'tir. Zaten net bilgi değil mi? 35-44. Şu üçüncüye bakalım. Yeterli olanlar. Yeterli olanlar şu griydi. Yüzde kaçmış? 40'mış. Bu da net bilgi. Net cevap. 55 ve sonrası olanlar fiziksel aktivite seviyesi yeterli olanlar. Ne kadarmış? Evet. Kişi sayısı oldukça azdır. %11. Evet. Yorum yapabiliriz bu şekilde. Yaş arttıkça bakın bu nedenselliğe giriyor. Oldu mu? Yoğunlaşan iş hayatı fiziksel aktiviteye izin vermemiştir. Biz bunu bilemeyiz. Bu somut bilgilerle bu yorumda yapamayız. Oldu mu? Doğru cevabımız E'dir diyebiliriz. Geçelim bir sonrakine. 8. Evet, başkaları tarafından oluşturulan iki kategorik değişkenli veri dağılımlarına dayalı sonuç ve yorumları tartışma konusunda 3 tane bilgimiz var. Peki bunları diyor. Yani 1, 2, 3 tane ki öncülüğümüze bakalım. Bu hata türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralama verilmiştir? Birinciye bakalım. İhmal edilen değişken varlığında ortaya çıkan yanlılık türü. Bu nedir efendim? Eksik değişken yanlılığı değil mi? Bu olacak. Eksik değişken yanlılığı bu olacak. Değişken arasındaki ilişkinin incelenmesi yerine neden sonuç ilişkisini kurmaya çalışıp genelleştirme. Bakın biraz önce aynı şeyi yaptık. Biz buna nedensellik diyoruz. Nedensellik, tamam. Verileri elde ederken kullanılan araçlardan önemli olan kelime bu. Kaynaklanabilen bir yanılgı türü. Araçlar ölçümle ilgili doğru cevabımız D olacaktır.
9'a geçtim. Şimdi kategorik inceleme var değil mi? İkili. Bakın sağ tarafta, sol tarafta. Evet, tablo yok. Sıkıntı yok. İsraf yapıyor, israf yapmıyor. Diğer tarafta yüksek, orta, düşük. Şimdi bu tablo hangisi için araştırılmış, hazırlanmış olabilir? Bakalım. Bisiklet pedal çevirme hızı yüksek, orta, düşük. İsraf yapma. Bu çok anlamlı gözükmüyor. Hane halkı yemek türü tercihi, yani yüksek, orta, düşük diye bir şey var mı? Yok. Hane halkı geliri, evet yüksek olabilir, düşük olabilir, orta olabilir. Buradaki bu duruma göre de israfı biz inceleyebiliriz. Evet, bu olabilir. En anlamlısı bu. Karanlığa verilen tepki yüksek, orta, düşük. İsraf yapma bu çok anlamlı değil. İsraf yapma durumuna göre hayvanlara duyulan sevgi ne alakası var diyeceğiz. Doğru cevabımız C'dir. Evet, buradaki sorularımızda bu kadar çözümlerde. Bir sonrakinde görüşmek üzere.